Normal Minecraft değil. Değişik bir Minecraft.
Minecraft gibi aslında.
Evet.
Yani Skywars diye geçiyor oyun.
Skype yok.
Aynen öyle. Şöyle bir herkese merhaba arkadaşlar öncelikle. Hepiniz hoş geldiniz.
Ben Yağmur.
Ben Onur.
Hı.
Şimdi başlıyoruz bakalım. Ya yeni başladığımız için bizde elmas falan yok. Biz öyle bakalım en baştan başladık.
Kendi kıyafetlerimizle öyle geziyoruz.
Aynen. Şöyle bir silah milah alamıyor muyuz?
Aa, oyuna başladık.
Dur şimdi ne yapacağız? Ben şey yapıyorum. Giriyorum içeri.
Alta gir, gir. Sen gir.
Dur dur.
Sen üstümüzü kapa.
Bekle bakayım şunu ok atmayı deneyeyim. Bak bak. Allahu Ekber. Atamadık.
Atamadım.
Nasıl atacağız?
Atıyorsun işte denk gele gele.
Ha, bak şimdi. Çektim oku. E at, ha, atıyormuş. Tamam. O zaman biz ne yapalım biliyor musun şimdi bak.
Blok mu çekelim?
Adama doğru gidelim yavaş yavaş böyle çaktırmadan. Şöyle çaktırmadan gidelim çektim de. Ha. Şöyle çaktırmadan git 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 git. Adam geliyor mu? Dur dur ben geliyorum bekle. Bekle bekle geliyorum.
Gidelim.
Selamun aleyküm.
Bence kaç abi.
Aa adam düştü. <laughs>
<laughs>
Daha gelmeden adamı düşürdük. Tamam bir kişi eğlendi.
Evet. Elmas gördüm.
O da elmas var ama oraya gidemem. Bakayım şurada var mı?
Gidebilirsin bence ya.
Hiç uğraşamam oraya gitmeye. Şu, şurada bir altın var en altta.
Bence git. Alalım.
Şöyle bir gireyim bakayım içeri. Ne var ne yok burada ya.
Üstümüzü kapa da birisi gelince.
Aa elmas elmas al.
Bulduk bulduk.
Ama ama bununla kıramıyorum ki.
Evet.
Altın kazmayla kırmam lazım benim. Öbür adamlar nerede? Bak şu ok atayım bakayım gidecek mi? Oraya kadar gitmez ama.
Bence etrafımıza biz savunma kuralım bloklarımıza.
Şu atayım bakayım ok. Ha ok dümdüz gidiyormuş. Nasıl?
Savunma kuralım biz.
Şunu attım.
Savunma.
Savunma mı?
Evet böyle kaplayalım her yerimizi, bize saldırmasın okla.
E bak şöyle kimse de yok ki burada. Aa orada bir kişi var bak bak.
Birileri orada.
Dur dur adama gidiyor, ben onun yanına gideyim. Dur geliyorum dur. Şunu çok yavaş yapıyorum ya. Şöyle şöyle düşmeden. Hadi geldik. İlk ben geldim gel. Ok alalım. Şöyle adam atalım. Aha attım.
O da bize atıyor.
Ama bu en kötü ok olduğu için çok az vuruyor. Baksana şuna.
Evet. Arkadaş olmak istiyor.
Allah. Ben istemiyorum.
Zıplıyor. Bir şey yapmıyor.
Aa adam vuramıyorum şu an.
Zıplayınca bir şey olmuyor sana.
Aa bak.
<gasps>
Bak bize atıyor bak bak. Aa adam adam kendini şey yapmış.
Abiş. Abiş ben bir kere bu oyuna girdim.
He.
Sonra bir elmas bloku aldım. Her yeri kapladım. Kimse gelemedi.
Gelemedi mi?
Aa.
Elmas blok önemli o zaman.
Bu adam beni düşürmeye çalışmasın. Şimdi bak, izleyin.
Hemen al.
Ne haber?
İyiyim, sen ne haber?
İyi vallahi, nasıl gittiğin? Hadi görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
Hemen gir şuraya.
Düş. Allah'ım, olamaz bu. Olamaz, adam nasıl yaptı? <laughs>
<laughs> Abi.
Nasıl oldu bu? Ee?
Bence bir daha inanmayalım. Şimdi izleyelim.
Ya ben onu görmedim ki.
İzleyelim.
Şu adamı nasıl izleyeceğiz? Alttan mı?
Kameradan. Altta kamera var.
Üç kişi kalmışlar. Bu bir tanesi burada, öbürküsü nerede? Ha, nerede öbürküsü?
Göremedim. Kameradan bulabiliriz belki.
Kamera nerede?
Altta.
Ha, şu şey mi?
Evet.
Ha, bak.
Birincisi bu.
Birincisi burada. Adam neredesiniz diyor.
İki.
Öbürküsü ne yapıyor acaba?
Bilmiyorum.
Bak hala burada adam. İki kişi kalmış ya.
Evet. Bak birisi orada.
E şimdi biz bunları mı bekleyeceğiz?
Aa, o da düştü. Bir kişi kaldı.
O da mı düştü? Yok, o, düşen o değildi galiba ya.
Evet.
Ha, o da düşmüş.
E, evet.
Yani hala iki kişi gösteriyor.
Bilmiyorum valla.
Biz iki kişiyi düşürdük de biz de düştük sonunda. Tamam. Tamam, güzel. Allah, adam kazandı. yüz coins'ini aldı.
Bizim ses seksen coins'imiz var.
Bakalım seksen coins'e ne oluyor? Burada hiçbir şey olmuyor. Gidelim.
Bence böyle bir kask ya da bir şey alabiliriz.
Şurada bir seksen coins'e gold armor diyor.
Çamurlu. Alalım mı?
Dur bakalım başka ne var?
Bence gold.
Silahımız milahımız güçlü. Aa, başlıyor. Yetişemedik galiba oraya. Koş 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 koş. Aldım mı şu an?
Bilmiyorum. Almış şimdi. Belki o da başlar.
Alamadım. Daha seksen coins bitmedi ki. Bitmedi. Nasıl alıyoruz bunu?
Bilmiyorum. Gel.
Vallahi alamadım galiba.
Alamadık. Olsun.
Şurada bir adam var. Şuraya ben şunları şöyle bir koyayım. Şurada da bir tane birisi daha vardı. Şunları da şöyle koyayım. Şimdi
Hmm.
orada ağacın arkasında biri saklanıyor. Öbür tarafta kimse var mı? Yok. Şimdi ben şöyle bir... Bize mi geliyor? Ben oraya gidersem beni öldürür bence o.
Biz... Evet. Onun şimdi kazmaları falan güçlüdür. O da bizim gibi savunma yapıyor.
Bir tane vurdum ama.
Yani çok az gidiyor.
E, elim silahım çok güçsüz baksana. Bakayım başka ne var?
Bence en sona kalmalıyız ki bayağı yüz coins gelsin. Elmas kılıç falan alalım.
Değil mi? Değil mi?
Gidebiliriz yani istediğimiz gibi.
Çok mantıklı konuştun.
Blok lazım değil bize.
Çok mantıklı konuştun.
Kılıç, ok,
Şunu şöyle yapayım mı?
kazma da lazım. Aa düşme.
Yok, düşmeyeceğim.
Taş var.
Dur, düşmeyeceğim şimdi. Acil durumda direkt şuraya yaparız. Şurası boşluk mu? Değil.
Boşluk olabilir orası. Dördüncü blok bak, boşluk.
Bakacağım şimdi. Boşlukmuş.
Bir blok koy o zaman.
Dur. Yok, koymayacağım işte. Adam adam gelirse direkt oraya atla, atlamış gibi yaparız.
Atlarsın.
Ya ben bu adamı gidiyorum ya. Ben beklemeyi sevmiyorum. Dur gidiyorum.
Bence bekleseydin.
Vallahi gidiyorum. Ne olacaksa olsun. Büyük ihtimal adam bizden daha güçlü ama.
Bence başka adama git gideceksen.
Dur dur geldim, bekle.
Yoksa bloklarını alabiliriz. Vallahi çok iyi olur.
Nerede o adam? Silahımızı da alalım. Adam burada. Ben geldim. Adamın hiç umurunda değil.
He, bir, bir tanecik blok alsaydın abi şey.
Dur dur. Aa, dur dur adamı düş düşürmeye çalışacağım dur. Biz düşeceğiz galiba.
Dur, adam bize saldırıyor.
Adamla savaşıyorum şu an.
Biz adam kazanacak, adam kazanacak.
Adamı göremiyorum ki.
Blok koy taş.
Ben mi düştüm? Adamın canına bak, ben adamı göremedim. Nasıl oldu ya?
Gelme demiştim.
Adam çok güçlüydü ama ben şurada deneyeceğim. Şunu almayı. Bu almadan olmaz. Nasıl alıyoruz bunu ya? seksen win istiyormuş. Coin istemiyormuş ki.
Şöyle gidelim böyle bir
seksen win istiyorum bak. Win diyormuş onlar. Coinsler burada.
coins.
Bizim çok az.
Biz o zaman seksen coins
Hiçbir şey alamaz. Aa, anca bunu alır. O da hiçbir şey vermiyor.
bence bunlardan birisini alalım.
Nasıl alacağız?
Oo, olamaz.
Alamayız.
Alamazmışız.
Alamayız, alamayız. Bekle bakalım.
Blok alalım.
Bizim kaç winimiz var? Ona nereden bakıyoruz? on yedi mi daha? on yedi mi?
Evet, on yedi.
Sen gel. Neyse yirmi win olunca şunu alırız. Şunu da hiçbir şey yok ya.
Evet. O daha çok can yapıyor zaten.
Tabii canım.
İlk önce o bitiyor, sonra bize saldırıyor.
Şu bile çok lazım olur bize şu.
Evet.
Ben orada bak. Daha demin adamı düşürecektim aşağıya.
O bizi öldürdü.
O da bizi düşüremedi ama o bizi öldürdü. Ben çok geç davrandım. Ah bak adam orada hala. <laughs> Benim yaptığım yola bak. Adam hala orada. Şöyle bir bekleyelim adamı. Bir dakika kaldı. Şöyle bir gidelim. Şu içeri giriyor mu?
Bence girmiyor.
Giriyor muymuş bakayım. Yok, girmiyor.
Bakalım ne alabiliyormuşuz.
Baktık da bir şey alamıyoruz ya.
Blok alabiliriz belki.
Şu V I P'ye bakayım ben bir.
V I P.
Oraya da giremeyiz ki.
V I P'de neler var ki?
Valla giremeyiz ki, şey ister. Bak. otuz yedi saniye kaldı. Baksana şunlara ya. Şunu alsam beni kimse yenemez ya.
Evet.
Bakayım şunlara da baksana. Neyse bunlara takipçimiz çoğalınca bunları alırız. Bunları aldıktan sonra oynarız.
Bu kimmiş böyle?
<laughs>
Vay be. on saniyemiz kaldı. Hala gitmi bitmedi mi bunlar? Bir tek ben mi sabredemiyorum ki anlamadım. Adam benim blokları kırıyor. Kırmış hatta. Bak bak. Tamam bitti. Şimdi kim kazandı? Üçünüz mü kazandınız? Üçü mü kazandı bunların?
Sanırım evet.
Dur bakalım. Gel gel. Şimdi o adam nerede o? Beni öldüren adam. Hangisiydi o?
Yeah.
Bu değildi. Bu da değildi. Bunlar değildi. Şu, şu olabilir galiba.
O, bu.
Bu mu?
Evet.
Bence bu değil ama.
O bence.
Sırtın, senin omzun ne var?
Fare.
Aynen. Bizden mi kaçıyorsun ya sen? Hadi başlayalım.
Haritaya bakalım. Karlı mı?
Aha başladık.
Karlı.
Şimdi. Şimdi izleyin. Ben direkt bak yine o adam galiba. Bak, bak. Şimdi gel bakayım sen. Gel gel.
Ne yapıyorsun onu?
Yine gideceğim oraya. Şimdi gelsin bakayım o.
Gene bizi öldürür ki. Uzaktan bir iki ok at öyle git bari.
Ha, okumuz da hiç vurmuyor ki. Bak bak bak. Bizi bekliyor orada.
Ay hemen kırıyor.
Adam geldi. Silahım nerede? Silahım. Tamam. Ha, adam bize ok atıyor. Bekle bekle geldim. Aşağı, aşağı atmaya çalışıyor.
Kaç. Kaç oradan.
Ok atacağım şimdi adamı buradan. Attım okumu da.
Abiş.
Silah.
Geldi geldi geldi.
Tamam. Nerede adam? Hadi bay bay. Haydi. <laughs>
yirmi coin aldık ve yüz coin'imiz oldu.
Ne oldu? Nasıl oluyormuş? Ya. Şunları kırayım da başkası gelmesin rahat rahat. Buraya uğraşmıyor. Ya nasıl oluyormuş? Canımız doluyor mu?
Bence adamın bloklarını kır. Belki o bloklardan bizim olur.
Olmaz bence ama.
Bence de olmaz ha. Kırma.
Alınmıyor zaten.
Kırma kırma.
Tamam kırmayayım da. Canımızın dolması lazım. Başka nerede adam var?
Bence yok. Bu turu biz kazanırsak en sona var uçta. Orada var mesela.
Orada var da şurada da var. Şurada da var mı acaba?
Bilmiyorum, vardır.
Orada göremeyiz ki.
Büyük ihtimal.
Allah'ım kendi başıma aşağıya düştüm. <laughs> Yine aşağıya düştüm. Ama
Yüz coins'ine ne, neler alabiliyoruz bir bakalım bari.
neyse yüz coins'imiz oldu bizim. Hiçbir şey alamayız ki yine. Bak en az alabileceğimiz şey sekiz yüz coins olacak. Tamam mı? Ya da ya bunları da almam. Blok almam ya. Ben defans yapmıyorum zaten.
Blok al, blok.
Defans yapmıyorum ki.
Ama blok olunca
Bak bu adam burada. <laughs>
daha geç kırılıyor bence.
Neyse arkadaşlar. Bugün de oyunun sonuna geldik.
İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
Ve abone olmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Bay bay.
Görüşürüz.